Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda biz Siirt Baykan'dayız. Bir hafta öncesinden bölme yapmıştık. Anıları yeni vermiştik. Çiftleşmediğinden dolayı götürmemiştik Bahçesaray'a. Şimdi bir hafta sonra döndük. Genel kontrolünü yapıyoruz genel olarak. O da işte o bölmelerden biri bırakmış olduğumuz. Şimdi bakalım. Acaba çiftleşmiş mi yoksa kabul etmemiş mi, bir kontrolü sağlayalım. Ya Allah, bismillah. Maşallah. Ne biçim dalak yapmış böyle. Bakalım. Baya bir büyük bir dalak yapmış. Bakalım. Maşallah dalağa bile yumurta atmış. Zaten 3 çerçevelik bir şöyle ki bölme. Dışarıya bile yavru atmış maşallah. Çiftleşmiş. Süper. Bu artık seneye inşallah güzel bir kovan olacak. Elhamdülillah. Bu da bunun da işi tamam.